Herkese merhabalar, ben Emine Karaşahin. Evet arkadaşlar, size tığ ile, bakın sadece tığ ile örülmüş olan bir ayakkabı gösteriyorum. Gördüğünüz gibi bir tığ, bir ip, bir de tabanla böyle muhteşem ayakkabılar ortaya çıkarabiliyoruz. Ve bu ayakkabının tamamen baştan sona A'dan Z'ye anlatımını, yapımını görmek istiyorsanız Örgü Ayakkabıda Sanat kanalında şu anda yayında ve çok ayrıntılı bir şekilde orada anlattım. Diğer kanalıma, Örgü Ayakkabıda Sanat kanalıma hepinizi bu ayakkabının yapımı için bekliyorum. Evet, böyle çok şık, çok güzel, her yaştan herkesin rahatlıkla kullanabileceği, rahatlıkla gündelik de giyebileceği bir ayakkabı ortaya çıkardık arkadaşlar. Bakın alt kısmı Converse, siyah Converse ve delikleri var. Hem yapıştırma hem dikiş yaptım burada. Bu aşamalarında hepsini teker teker gösterdim. Arkasından da üzerine yükseltip bir makosen tarzı babet ortaya çıkarmış oldum. Ve burada bir tokası var. Süs olarak siz istediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz. Evet, tekrar söylüyorum. Bu tarz tığ işi ayakkabıların yapımını merak ediyorsanız, sizler de yapmak istiyorsanız yapımları Örgü Ayakkabıda Sanat kanalında sizlerle. Birçok arkadaşımız örgü ayakkabı kavramını dahi hiç duymamış, örgü ayakkabı hiç görmemiş ve çok şaşıran arkadaşlarımız var. Evet, bu dünyada birçok ülkede bizim ülkemizden daha çok biliniyor arkadaşlar. Çok fazla yapan var ki benim Örgü Ayakkabıda Sanat kanalımın e, izleyicilerinin de takipçilerinin de yüzde yetmişi yabancı zaten, ama çok önemli bir sektör. Hakikaten çok çok güzel bir rahatlık alan bir daha almak istiyor bu ayakkabıları. Dolayısıyla hepimiz eli tığ tutan, ip tutan arkadaşlarımızın yapabileceği kolaylıkta anlatıyorum. Evet, yapmak isteyen olursa diğer kanalıma bekliyorum. Ben yine şuraya köşeye bu ayakkabının linkini koyacağım arkadaşlar. Tıklarsanız hemen ulaşabileceksiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.